Değerli milletvekillerim, kıymetli grubum, Türkiye'nin dört bir yanından grup toplantımızı onurlandıran değerli örgütümüz, konuklarımız, bizleri televizyonlarından takip eden, radyolarından dinleyen kıymetli vatandaşlarımız, hepinizi Cumhuriyet Halk Partisi adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle bu kürsüde bundan iki hafta önce, üç hafta önce başta gençler tüm yurttaşlarımıza yönelik bir üye kampanyası başlatmış. Atatürk'ün kurduğu bu köklü partiye, bu baba evine, Atatürk'ün evine gençleri davet etmiştik. Gençlik kollarımız seksen bir ilde ve hemen bütün ilçelerimizde üye kampanyasını yapıyorlar. Standların önündeki ilgiden, kalabalıktan, kuyruktan gördüklerim gerçekten beni çok memnun ediyor. Genç Osman Başkanımız, Gençlik Kolları Genel Başkanı, ilk hafta burada karşılaştığımız ikiz kardeşlerin üye olma sürprizinden sonra bir sonraki hafta dedi ki bana, bu iş başka bir yere gidiyor, şimdi de üçüzler geldi dedi. Güldük, konuştuk, burada çok güzel bir katılım yaptık. Sonra ben bir espri yaptım. Dedim ki bakalım ne olacak, gelecek haftaya da dördüzler mi gelecek? Instagram'da İlayda Algül o gün bana D M'den, doğrudan mesajdan bir paylaşım yapmış. Başkanım sevgiler selamlar demiş. Biz de dördüzüz. Ankara'da ikamet ediyoruz. Kardeşlerimle birlikte size katılmak istiyoruz. İnanılması güçtü ama bir bakalım dedik, bir bakalım kim bunlar? Benim kızımla yaşıt iki bin birden bir fotoğraf. Dört kardeş. Bu da bugünlerden bir fotoğraf. İlayda'yı görüyorsunuz. Üç oğlan kardeşiyle. Bakın, üçünde mavi patik, İlayda'da pembe patik var. iki bin birden. Ve şimdi İlayda, Berkay, Olgay ve Gökay üye olmak üzere buraya geliyorlar.
Arkadaşlar bu iş olacak. Olursa böyle olacak. Böyle olacak. Ben inanamadım ilk yolladığında. Gel bakalım. Sen de böyle bu yanıma geç. Hoş geldin. Hoş geldin. Şimdi önce rozetleri takalım. Nasıl yapacağız? Dur sonra söyleyeceğim. Başkentten mezun oldum. Hangi bölümden? Şöyle şey yapalım. Nereye takalım? Şuraya takalım ki görünsün. İndirim alıyor musunuz galiba? Öyle mi? Ankara'da okuyorsunuz ama değil mi? Gelin bakalım. Şöyle hepimiz bir yere gidelim, gelin. Böyle mi iyi? Sen de gel. Bu üye kayıt formlarını imzalıyoruz. Elinize alın. Şöyle ikiniz o yana geçin, ben ortaya gideyim. Dur. Öyle mi yapalım? Şöyle yaparız. Rozetleri taktık. Biraz uzun sürdü ama dört tane üyelik kaydını da imzaladık. İlayda, Berkay, Olgay ve Gökay hep beraber çağrımıza uyarak Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Atatürk'ün baba evine geldiler. Hoş geldiler aramıza. Bundan sonra daha güçlüyüz.
Çok teşekkür ediyoruz. Tüzük düzenlemesinde bir şey yapmamız lazım. Gökhan Günaydın sordu. Aynı berbere mi gidiyorsunuz? Evet. Ben de sordum. İskonto alıyor musunuz dedim. Toptan iskontosu. Buradan Özgür Karabat'a söyleyelim. Bu ikizlerin, üçüzlerin, dördüzler birlikte okula gittiklerinde bazıları kardeş indiriminden yararlanıyorlar. Bu şartlar altında biz de üye aidatında bir şeyler yaparız artık. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Anneleri salonda. Nerede anneleri? Gel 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 annesi, gel seni görsünler. Ben ay duygulandım. Böyle ben mesela Gökay'ı görsem annesine derim ki kaç kardeş? Bir tane derse bizim Veli Ağababa'nın lafıyla derim ki bu kadar yakışıklısını yapabiliyorsan niye dört tane yapmadın diye. O da dört tane yapmış. Bu dört tane pırlanta gibi Atatürkçü genci doğuran, büyüten, bugünlere getiren annesine de annelerine de yürekten bir alkış. Hadi bakalım. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bakalım. Çok çalışın. Değerli, değerli arkadaşlar, geçen hafta üçüzlerle birlikte partimize eğitimiyle, geçmiş emeğiyle, tecrübesiyle çok önemli katılımlar oldu ikizlerle, üçüzlerle birlikte. Bu geleneği sürdürüyoruz. Bugün otuz beş yıllık bir akademisyen, özel hukuk, milletler arası özel hukuk alanında hem eğitim görmüş, daha sonra mezun olduğu üniversitede lisans, yüksek lisans, doktora dersleri veren, beş bin yedi yüz on sekiz sayılı Milletler Arası Özel Hukuk ve Usul Hukuku hakkındaki kanunun mimarlarından, hazırlayıcılarından, yine Birleşmiş Milletler'de iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında Özel Hukuk Enstitüsü'nde ve Yüksek Yönetim Konseyi'nde görev yapan ilk Türk hukukçu olma ünvanına sahip olan, doktorası patent hukuku konusunda olan, Türk Patent Enstitüsü'nde altı yıl yönetim kurulu üyeliği yapmış, Kariyeri boyunca kadın hakları, çocuk hakları üzerine pek çok S T K'nın üyesi olmuş. Gençlerin eğitimi konusunda birçok vakfın mütevelli heyeti üyeliğini halen daha sürdüren ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne hem patent hukuku hem milletler arası özel hukuk alanlarında çok önemli katkılar yapacak olan, bundan sonraki süreçte katılımıyla bize güç verecek yakın mesai arkadaşımız olan, hepinizin yakından tanıdığı Sayın Bahadır Erdem baba evine katılıyor. Kendisini kürsüye davet ediyorum. Bahadır Bey aramıza katıldı. Bize güç veriyor. Mücadelemize, iktidar yürüyüşümüze çok önemli katkılar sağlayacak. Kendisine hoş geldiniz. Yolunuz ve yolumuz açık olsun diyorum. Buyurun bak. Hocam buyurun.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün milletvekillerini, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her bir neferini sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bu benim için ve ailem için çok önemli ve çok mutlu günde Sayın Genel Başkanımıza benim hakkımda söylediği sözler için çok teşekkür ederim. Onur duydum. Bu kadar e, güzel sözü hak ediyor muyum bilmiyorum ama üç kız babası bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, bir hukuk hocası olarak hayatım boyunca siyasetten önce de, siyasette de, bıraktığım dönemde de hep doğruları ve gerçekleri, hukuken inandığım neyse onları savundum. Bunları Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu değerlerinin hepimize verdiği güçle yaptım. Şimdi de beni aranıza kabul ettiğiniz ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak her birinizle birlikte Türkiye'de adaletin ve hukukun yeniden parlaması için Laik bilimin ışığında çağdaş eğitimle gençlerimizin eğitim alabilmesi için, eşitlik gelmesi için, kadın haklarının erkeklerle eşit olabilmesi ve her zaman daha da yükselmesi için ve bu milletimizi mutsuz eden tek adam rejimini demokrasiyle sonlandırmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve Sayın Genel Başkanımızın nezdinde çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu tür haberler için lütfen Siyasetin Sesi kanalına abone olmanızı ve video hakkında yorum yazmanızı istiyoruz. Sizin desteğinize ihtiyacımız var.